Evet, burası meşhur Buhara makasları, gördüğünüz farklı şekillerde leylek gibi, kuş gibi makaslar yapmışlar gördüğünüz gibi. Bu arkadaşımız bunları burada imal ediyor. Burada da orijinal bıçaklar var. Arkadaşımız imalatçı.
Assalomu Nasır, Nasır.
İsminiz neydi? Nasır Efendi kendisi. Bıçakları da son derece nefis. Fatih, gelin şuradan içeriye girelim bakalım bıçak namına ne satıyor bu arkadaş. Evet. Eğilerek son derece zarif bir şekilde arkadaşımızın tezgahına geldik. Evet, tezgah dediğiniz şey sanayi namına görecek olduğunuz bütün ağır sanayi burada arkadaşlar. Ama bu arkadaşımız katma değeri üretebilen bir ele sahip. Bakın yapmış olduğu bıçağın ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Son nefis bir bıçak.
Yok hemen kesersin sen.
Avcılık yapan arkadaşların ihtiyacı olabilir. Evet.
Hocam götürürken sıkıntı o ama değil mi?
Türkiye'ye götürme şansı var mı hocam?
Havaalanında falan.
Bilmiyoruz. Havaalanında sertifika kaç para?
Sertifikat beraman, sertifikat. Bor, bor, bor. Sertifikatim bor.
Yok, bıçak kaç lira?
Bıçak kaç para bıçak?
Kıymeti ne? Pulu ne?
Qiymati nima?
He.
Ha, qiymati bu 150 ming so'm. 20 dollar.
20 dolar. Evet.
Oshxonada ishlatadigan pichoq.
Evet.
Bu sertifikat.
Adam kesiyor, sertifika veriyor.
Plastik ne bu?
Evet. Arkadaşımız vermiş olduğu bıçaklarına güveniyor ve sertifika veriyor. Havalimanı çıkışında rahat rahat biz de bunu alıp götürebiliyoruz. 20 dolar efendim. Almak isteyenler varsa geldiğinde Kukeldaş Medresesi Bıçakçı Nasır Efendi'nin yeri.
Rahmat.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
Daha küçük çakı var mı? Bir abim var, ona hediye götür.
Daha küçük boyda çakılar varsa Abdullah birer tane bize alacak. Öyle görünüyor. Onun küçüğü bu.
Kichik qirtish kerakmi?
Minik minik.
Ha.
Minik.
Kelebek falan.
Ya.
Kelebek var orada.
Şey ver.
Var mı kelebek?
Makasla çalışıyorum, makas.
Makasdan beraman.
Makas kaç para makas?
Hozir makasdan beraman mana.
Aa, burada çakı var. Çok güzel.
Mana. Mana.
Şu tekli tekli. Tek ağız.
Bak hocam bu güzelmiş.
Mana bundaymi?
Bunu nasıl kapatıyorsun? Kapat bakalım.
Bunu çıkar hocam.
Adam işlemiş.
Ha, bu tehlikeli.
Tabii.
Şey bu çıkar.
Kelebek hocam ya.
Kelebek.
Bu bize uymaz. Kelebek.
İstersen geç.
Bunday kerak
Zorlasalar İstanbul'da alırlar.
Bu demiri sen mi dövüyorsun?
Katlanacak herhalde.
Bu demir Damask stal.
Damaskus, Mısır.
Damask, Damask.
Şam.
Ha.
Şam.
Pichoqni olasiz, mana pichoq.
Evet, çok ilginç bir şey. Ha.
Demir buluyor.
Aha.
Tamam. Tamam. Bıçağın inceliği. Vay vay.
Kaç para o?
Evet. Aynı zamanda
Bu 500 dollar.
O demir değil miydi hocam?
500 dolar.
demir. Ama bakın demirdeki şeye bakın.
500 dolar değildir ya. 500 dolar.
Damarlara bakın. Kaç türlü demir ezilerek bu seviyeye getirilmiş. Ben bir Japon demir haddanesi, yani Japon samuray kılıcı yapan bir şey görmüştüm. Onda da bu damarları gösteriyordu.
Evet hocam. Damarlar bunda da var hocam.
Çok ilginç bir şey bu. Evet. Bu da tabii ayrı bir tecrübe. Muhteşem bir şu,
Hocam onun şeyini bir videoya alabilir miyiz? Böyle bir esnekliğini.
evet, 500 dolarlık bir kılıç. Kılıç artık bu bıçaklıktan çıkmış. Şu gördüğünüz şey şu kadar ince. Lüfer balığı gibi hareket ediyor ve denizdeki bütün balıkları yiyor yani öbür demirleri kesiyor.
Ve Demiri kesiyor evet.
Baliqni fili kesadi.
Heh, tamam.
Fileto.
Evet.
Fili kesadi.
Bu ne? Boynuz.
Bu
Koç. Koç öküz.
sox deydi, yo'q. Bu Rossiya, Rossiyadan keladi. Alen deydimi? Hozir.
Ceylan. Ceylan.
Jayron, jayron.
Ceylan boynuz. Onun için 500 dolar diyor. Sana yakışır Abdullah'ım. Nasıl olsa Adnan abinin
Mana unday.
Hocam evet bak.
tek varisisin, bu hesabı gör yavrum.
Jayron.
Evet. Çok bilahare.
Bilahare hocam inşallah.
Bildiğin kesiyor hocam.
Tamam. Sen yiyemeyeceğim. Evet ki senden sonrakiler yiyecek parayı. Görünen o yavrum.
Öyle öyle oluyor zaten.
Makas bize makas.
Makas nazarati.
Makas bakalım, evet. Evet dostlar. Demir Haddihanemizdeki tezgahımızı son kez göstererek sizlere veda ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.